Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salatu selam onun Resulüne, aline, ashabına ve onun yolunda giden bütün inananların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, öncelikli olarak hepinizi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala yeryüzünde halifem dediği, en güzel şekilde yarattım buyurduğu insanoğluna akıl ve irade gibi iki büyük nimet vermiş. İnsan akıl ve iradesiyle doğruyu, hakkı, hakikati tercih etme yeteneğine sahip olan bir varlık. İrade, insanın bir şeye meyletmesi, bir şeye yönelmesi demek. Nefsinin doğru bulduğu ve uygun bulduğu, gerçekleştirmek istediği şeye meyletmesine biz irade diyoruz. Değerli kardeşlerim, bu irade eğer akıl ve vahiy süzgecinden geçmez ise o zaman yanlış şeylere de meyledebilir. Onun için irademizin mutlaka vahiy süzgecinden ve akıl süzgecinden geçmesi gerekir. Öncelikli olarak vahiy süzgecinden, akabinden de akıl süzgecinden mutlaka irademizi geçirmemiz gerekir. Çünkü insanın sahip olduğu nefis potansiyel olarak iyiye de, güzele de, yanlışa da, günaha da meyledebilecek bir durumdadır. Bakın bu konuda Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde, ayet-i kerimelerde, Şuara suresinin ayet-i kerimelerinde şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve nefsin ve ma sevvaha fe elhemaha fucuraha ve takvaha kad eflaha men zekkaha. Nefse ve onu şekillendirene yemin olsun. Aynı şekilde o nefse takvayı ve günah işleme potansiyelini veren Allah'a yemin olsun ki şüphesiz ki eğer insan nefsini arındırır ise kurtuluşu elde etmiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, demek ki bizim irademizi eğer olumlu yönde yönlendiremezsek, vahiy süzgecinden irademizi geçiremezsek, onu eğitemezsek o zaman bu irademiz bazen doğruya da gidebilir, bazen yanlışa da gidebilir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman irade kavramının hem Allah'a izafe edilerek hem de kullara izafe edilerek yüz otuz dokuz yerde geçtiğine şahit oluyoruz. Tabii ki Allah'ın iradesi sınırsız, sonsuz olan bir irade, bizim irademiz ise sınırlı olan bir irade değerli kardeşlerim. Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor aziz kardeşlerim.
Allahu Teala insana verdiği bu irade neticesinde tercih yapma e, kabiliyetini de insana vermiş, bahşetmiş. Rabbimiz Teala Kur'an-ı Kerim'inde Kehf suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde şöyle buyurmuş. Bismillah. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Habibim de ki Rabbinizden hak gelmiştir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin, küfrün yolunu tercih etsin. Demek ki aziz kardeşlerim, biz irade sahibi olmamız neticesinde bir tercih hakkımız da var. Ama bazen bu tercih olumlu yönde olabildiği gibi bazen olumsuz yönde de olabiliyor. Bazen dünyaya oluyor bu talep, bazen ahiret ve cennete, cennet nimetlerine yönelik oluyor. Şunu ifade edelim ki Rabbimiz bizlerden mutlaka öncelikli olarak ahireti düşünmemizi ve oraya göre hazırlık yapmamızı ve orayı arzulamamızı bizden istiyor. Bakın bu konuda bu hakikati bizlere bildirirken Rabbimiz Teala İsra suresinde şu ayeti kerimelerle bizlere seslenmiş. Bismillah. Men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nuridu thumme cealnâ lehu cehennem yaslâhâ mezmûmen medhûrâ. Kim bu geçici dünyayı isterse ona, evet, dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını hemen veririz. Sonra da cehennemi ona mekan yaparız. O buraya kınanmış ve kovulmuş olarak girer. Öbür taraftan hemen akabinde gelen ayeti kerime ise şöyle: Men ve men eradel ahirete ve sa'a leha sa'yaha ve huve müminun fe ulaike kâne sa'yuhum meşkûra. Her kim de ahireti isterse ve onun için mümin olarak mücadele ederse, gayret ederse, şüphesiz ki onlara biz bu gayretlerinin karşılığını en güzel şekilde veririz buyuruyor Rabbimiz Teala. Allahu Teala bizleri irademizi ahirete yönelik olarak kullananlardan eylesin. Cennet nimetlerini ve cenneti hak edecek ameller yapmayı, bu şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.